Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere katları teker teker sayılan çıtır çıtır bir baklava tarifi vereceğim. Aynı zamanda bu tarifim ince bir şekilde baklava hamuru açamayanlar için de birebir teker teker ince bir şekilde baklava hamuru açmaya çalışmayacağız. on bezeyi birden açarak kat kat bir baklava elde edeceğiz. Yapımı oldukça pratik olan bu baklava tarifime dilerseniz geçelim. Hepinize keyifli seyirler dilerim. Öncelikle şerbetimi kaynatarak başlayacağım. Tencereme üç su bardağı şeker ve üç su bardağı suyu ilave edip ocağıma alıyorum. Ve kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir ince dilim limon ilave edip on beş dakika kaynattıktan sonra şerbetimi ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Baklavamda şerbetimi soğuk olarak kullanacağım. Şerbetim soğurken şimdi de baklavamın hamurunu yoğuracağım. Yoğurma kabıma bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta, üç yemek kaşığı elma sirkesi ve bir çay kaşığı da kabartma tozu ilavesi yapıp bütün malzemeyi karıştırıyorum. Ardından unumu ağır ağır ilave ederek yumuşak bir hamur yoğuruyorum. Burada hamurun kıvamı önemli. Katı kıvamlı bir hamur elde etmemeliyiz. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettiğimizde un ilavesi yapmayı bırakalım. Ve hamurumun kıvamı da bu şekilde. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamuru yoğurduktan sonra hamurumu yoğurmayı bırakıyorum. Ve ardından bezelere ayırıyorum. Toplamda on beze elde ettim. Bezelerimi de yaptıktan sonra daha kolay bir şekilde açabilmek için üzerlerini kapatıp on beş dakika kadar bekletiyorum. Artık dinlenen bezelerimi açmaya başlayacağım. Bezelerimin hepsini öncelikle pasta tabağı büyüklüğünde açarak üst üste koyacağım. Ardından büyüteceğim hamurumu. Ve bu açma işlemini de nişastayla yapıyorum. Un kullanmadım. Bezemi pasta tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra tabağıma alıyorum ve üzerine de bolca nişasta serpiyorum. Ve diğer bezelerimi de aynı şekilde açarak üst üste aralarına nişasta serperek koyacağım. on bezemi de bu şekilde açarak aralarına nişasta serpiyorum. Sadece hamurun en altına ve en üstüne nişasta serpmiyorum. Bu kısım önemli. Hamurumuzun en altı ve en üstü nişastalı olmayacak. Ve bezelerimi açarken de kare bir şekilde açmaya çalıştım gördüyseniz. Yuvarlak bir şekilde açmıyorum. Çünkü birazdan üst üste koyduğumuz bu bezeleri Hepsini toplu bir şekilde açarak incelteceğiz. Ardından da rulo yapacağız. Ve eğer yuvarlak bir şekilde açarsanız rulo yaptığınız zaman kenarda kalan kısımlar birazcık daha ince kalıyor. Ama kare yaparsanız kenarlarda aynı ortaların inceliğinde oluyor. Bu yüzden de bezelerimi kare bir şekilde açmaya çalışıyorum. Bütün bezelerimi açma işlemini tamamladıktan sonra açtığım bezelerimi toplu olarak tezgahıma alıyorum. Ardından açarken dağılmaması için elimle biraz bastırarak bezelerin birbirine yapışmasını sağlıyorum. Ve daha sonrasında hamurumu kare bir şekilde açacağım. İnceltebildiğim kadar da incelteceğim. Ve bu açma işleminde de hamurumu ara sıra ters düz ederek bu şekilde açıyorum ki alt kısmında toplanan hamur olduysa oralarını düzlüyorum. Gördüğünüz gibi ara ara hamurumu ters çevirerek katlanan veya içe doğru toplanan kısımlar varsa hamurda oraları düzlüyorum ve bu şekilde hamurumu inceltiyorum. Hamurumu açtıktan sonra bir başından başlayarak içe doğru kıvırıp rulo yapıyorum hamurumun tamamını. Ben hamurumun iki başında kalan ince kısımlarını keserek düzledim. Ardından da birer parmak kalınlığında olacak şekilde hamurumu parçalara ayırıyorum. Bu aşamada hamurunuzdan dilediğiniz büyüklüklerde parçalar koparabilirsiniz. Ne kadar kalın keserseniz parçaları o kadar büyük baklavalar elde etmiş olursunuz. Ben birer parmak kalınlığında kestim ve hamurumuzu parçalara ayırdıktan sonra artık son olarak baklavamıza şekil verme aşaması kaldı. Hamurumu öncelikle avucumun içine alıp o şekilde birazcık yassılaştırıyorum. Nişasta kullanmayacağımız için açarken avucunuzun içerisinde birazcık incelttikten sonra merdaneyle açmanız daha kolaylık sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi hamuru ne ilk başta rulo yapmadan önce açarken ne de rulo yapıp kestikten sonra bu aşamada açarken nişasta kullanmıyoruz. Sadece ilk aşamada hamurumuzu üst üste katmanlar halinde yapma aşamasında nişasta kullandık. Ve avucumun içerisinde yassılaştırdığım hamurumu tezgahıma alıp birazcık merdanemle inceltiyorum. Ardından içerisine ceviz koyup kapatıyorum. Uç kısımlarına çok fazla bastırmanıza gerek yok. Zaten yağlı bir hamur olduğu için birbirine yapışıp kapanıyor. Çok fazla bastırmanıza gerek yok. Ve bütün hamurlarıma aynı şekilde şekil vererek tamamlayacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok ince bir şekilde hamur açmaya çalışmadık. Teker teker hamur açmadık. Toplu olarak on bezeyi de açarak kat kat bir baklava elde edeceğiz. Yapımı son derece pratik ve çok lezzetli bir baklava oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Bütün baklavalarımı tamamladıktan sonra son olarak üzerlerine yağ gezdirip fırına süreceğim. Ben sade yağ kullandım üzeri için. Fakat siz eğer tereyağı kullanacak olursanız erittikten sonra üzerinde biriken beyaz tortulu kısmı almanız gerekiyor. Yoksa baklavanızın üzerleri yanabilir. yüz yüz elli gram kadar sade yağını erittikten sonra bütün baklavalarımın üzerine bolca gezdiriyorum fırçamla. Ardından önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında baklavalarımı pişiriyorum üzerleri kızarana kadar. Baklavalarım gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve fırından çıkardıktan sonra da şerbetini dökmeden önce on on beş dakika kadar bekletip ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Direkt olarak dökerseniz eğer o zaman baklavalarınız hamurlayacaktır ve çıtırlığı da gidecektir. O yüzden ben bir on beş dakika kadar baklavalar fırından çıktıktan sonra ilk sıcağının çıkmasını bekledim. Ardından üzerine soğutmuş olduğum şerbetimi gezdiriyorum. Şerbetim de görmüş olduğunuz gibi hafif koyu kıvamlı, çok cıvık bir şerbet değil. on beş dakika kadar kaynatmıştım şerbetim iyice kıvam alana kadar. Baklavamın üzerine şerbeti gezdirdikten sonra beş altı saat kadar dinlendirdim. Ardından şimdi baklavamı kesip size şerbetini nasıl çektiğini ve katlarını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi baklavamın katları teker teker sayılıyor ve biz bütün bu katları da teker teker hamur açmaya uğraşmadan tek seferde elde etmiş olduk. İçi de şerbetini tam çekti. Hiçbir kuruluk da kalmadı gördüğünüz gibi. Yapımı son derece pratik, çıtır çıtır katlara teker teker sayılan bir baklava oldu. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki tarifimde görüşene dek hoşça kalın.